Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl? <laughs> Eskiden bulaşıkçıydım lokantada. <laughs> Herkese ustabaşıydım diyorum da. <laughs> Bulaşık... Bulaşıkçı başıydım. Oo. Heh. Duy lan duy, geliyorum. Duy. Ee, burası şey, o küçük dağa atılan yavrular var ya. Orası. Ee, toprak değmesi çok önemli değil de yavruların kakası deyince hem hastalık bulaştırır Allah korusun, hem de yemezler. Hı.
İşte bunları çalıyorlar ya. Ya neye yarar ya? Geliyorum, geliyorum. Heh, şunu tekrar durularız. Hı. Hı. <laughs> Donu bir çekeyim, yorulduk. Bir şunu da çekeyim. Bismillah. Oo. Mis gibi. Tamam. Teşekkür ederiz. Ne oldu? Ha? He? Ne oldu? Ama yazık değil mi o? Yazık. Bak bu akşama kadar sizin pisliğinizi temizliyor. Hı? <laughs> Ya? Siz batırıyorsunuz. Bu abiniz temizliyor. Ama yazık değil mi buna? Hı? He? Ya? Abi. Ya abi temizliyor. Hah. Hah. Al abim onu da al. Hı. Hı. Hangisi attı onu? Şu mu? Şu. Ver kızım bunu. Dişine yazık ver. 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 Tamam. Tamam bunu aldım. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Gel. Gel. Bak temizlik yapıyorsun. Gel. Gel. Sen ne yapıyorsun? Gözlerine kurt düşen. Ha, ne oldu? Hayır hayır dişine yazık kızım. Hı. Dişine yazık. <laughs> Bunlar tüm buzulak. Heh. Tamam tamam tamam.
Tamam. Heh. O da gözlerine kurtmuş ha. İşte. <laughs> Hı. Bunlar tüm buzula. Ya. Tamam. Dişine yazık bu. Ha sen şu öbürleri topla. Gazelleri topla bak. Yaprakları topla. Hı. Yaprakları topla. Şunlara bak hele. Hı? Şunlara bak hele şunlara. Hı. Hı. Elma. Hı. Hadi çöpe at. Hadi. <laughs> Eğer var ya <laughs> bu olmasın. Buraları kalk götür. Şunlara bak hele şunlara. Şuraya bak hele. Hı. Ver. Hadi onu da al gel de. Heh. Suyumuz dolmuş. Hı. Suyumuz dolmuş. Hı. Bebeklere su taşıyacağız. Heh. Heh. Kim batırdı burayı? Ha? Hanginiz batırdınız? Şu var ya. Maşallah iyiliğine öyle. Allah'ına kurban olalım. Hı. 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 <laughs> Hı. Ya. Heh. <laughs> Hı. Gel, gel. Ha. Ortalığı toplayalım gidelim. Batırmayalım ortalığı. Ha. Tamam. Ha. Hadi. Biraz temizlik. Oldurun. Biz gidiyoruz bebeğim. Bir şey diyor mu? He? Ha? Bir şey diyor mu? Bu yaramazlar. Önce Allah sana emanet. Yola neyi çıkarma, tamam mı kızım? Bir de yola çıkmayı öğrenmişler. Yani peşimden geliyorlar. Hı. Tamam. Hı. <laughs> Oraya yetişemiyorlardı. <laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Ee, önce şey... E, gel kızım gel. O da mahalleye gelen tavukları kovalar. Heh. Tamam. Ortalığı batırın batırın, ondan sonra kim batırıyor lan ortalığı? Hı? Kim batırıyor? Hı. Hı.
Hı. Kim batırıyor? Hı? Şşt. Bu ne lan? Düğme mi? Kapat düğmeyi, kapat kapat. Kapat, ayıp ayıp ayıp. Ayıp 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 ayıp. Ayıp ayıp. Bak. Hı. Akşama kadar it eneği gibi geziyorsunuz. İt eneği gibi. İt eneği gibi, it eneği gibi geziyorsunuz. İt eneği gibi. İt eneği. Düğme ne düğme düğme? Düğme ne bu düğme? Alarm düğmesi mi? Alarm düğmesi mi? Hı? Hı? Alarm düğmesi mi? Hah. Hadi hadi ben gidiyorum hadi. Bak kuşlar izleyeyim de biraz. Tamam. Hadi ben geç kaldım hadi. Hadi. Beni oyalama hadi. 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 Hah. Hah. Ondan sonra şimdi işi bırakın kuşlara koşun. Heh. Sizi, sizi beni bilmedik sizi. Hı. Allah'ım kimseyi çaresiz etmesin. Hatırlıyorsunuz değil mi? Au. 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 <laughs> İşte hayat olmak, umut olmak böyledir. Gidiyorum ben. Gidiyorum. İşim var, oyalama beni. Oyalama beni hadi.